Aklın Sırrı Raja Yoga. Yazan Swami Vivekananda, yayınlayan Purnam Yayınları, çeviren Hatice Özateş, seslendiren Ayça Gürelman. Birinci Bölüm. Giriş. Tüm bilgimiz deneyime dayanır. Tümden geldiğimiz veya tüme vardığımız, çıkarımlara dayanan bilginin temelinde deneyim yatar. Kişisel deneyimlerle örtüştüğünden insanlar müspet bilim olarak adlandırılanı gerçek kabul eder. Bilim adamı hiçbir şeye körü körüne inanmanızı istemez. Bu kişinin kendi deneyimlerinden edindiği kesin sonuçlar vardır. Bunları mantıksal hale getirip üzerinde edindiği bulgulara inanmamızı istediğinde aslında yaptığı insanlığın evrensel deneyimini bir çeşit cezbetmektir. Her müspet bilim tüm insanlıkta ortak olan bir temele oturur. Böylece çıkarılan sonuçların doğruluğunu ve yanlışlığını bir bakışta anlarız. O halde soru şudur: dinin böyle bir temeli var mıdır, yok mudur? Bu soruya hem olumlu hem de olumsuz olarak cevap vereceğim. Tüm dünyada genel olarak öğretildiği şekliyle din, iman ve inanç üzerine kuruludur ve çoğunlukla sadece çeşitli teorilerden oluşur. Bu nedenle dinlerin birbiriyle kavga ettiği görülür. Yine bu çeşit teorilerde inanca dayanır. Bir grup bulutların üzerinde oturan ve tüm evreni yöneten yüce bir varlık olduğunu söyleyerek benden sadece iddiasının doğruluğuna inanmamı ister. Aynı şekilde benim de diğerlerinin inanmasını istediğim kendi fikirlerim olabilir ve bana bu fikirlerin mantığı sorulursa bir cevap veremem. Dinin ve felsefenin bugünlerde adının kötüye çıkmasının nedeni budur. Sanki her bir eğitimli kişi, ah, dinler yargılamada kullanılabilecek bir standardı olmayan, her insanın kendi gözde fikirlerini vaaz ettiği bir tutam teoridir der gibidir. Bununla birlikte dinde tüm değişik teorilere ve farklı ülkelerdeki farklı mezheplerin tüm değişken fikirlerine hükmeden evrensel bir inancın temeli vardır. Bu temele inersek bunların da evrensel deneyimlere dayandığını görürüz.
Öncelikle dünyadaki çeşitli dinleri incelerseniz bu dinlerin kitabı olanlar ve kitabı olmayanlar diye iki sınıfa ayrıldığını görürsünüz. Kitabı olanlar daha güçlüdür ve daha çok sayıda takipçileri vardır. Kitabı olmayanların çoğu kaybolup gitmiştir ve yeni olan birkaçının ise az sayıda takipçisi vardır. Ancak hepsinde bir fikir birliği görürüz. Öğrettikleri gerçekler belli kişilerin yaşadıkları deneyimlerin sonucudur. Bir Hristiyan dinine, İsa'ya ve İsa'nın Tanrı'nın vücut bulmuş hali olduğuna inanmanızı, bir Tanrı'ya, bir ruha ve bu ruhun daha iyi halleri olabileceğine inanmanızı ister. Bana bunun mantığını açıklamasını istersem verdiği cevap kendisinin buna inanmasıdır. Ama Hristiyanlığın kaynağına inerseniz temelinde deneyimin olduğunu görürsünüz. İsa Tanrı'yı gördüğünü söylemiştir. Havarileri Tanrı'yı hissettiklerini söylemiştir ve benzeri. Benzer şekilde Budizm'de Buda'nın deneyimidir. Buddha belli gerçekleri deneyimlemiş, görmüş, dokunmuş ve vaaz etmiştir. Aynı şekilde Rishi veya Bilge adı verilen yazarlar kitaplarında belli gerçekleri deneyimlediklerini beyan etmiş ve bunları vaaz etmişlerdir. Böylelikle dünyadaki tüm dinlerin bilgimizin tek bir evrensel ve sarsılmaz temel üzerine inşa edildiği netleşir. Bu doğrudan deneyimdir. Öğretmenlerin hepsi Tanrı'yı görmüştür. Hepsi kendi ruhlarını görmüştür. Kendi ruhlarının geleceğini ve sonsuzluğunu görmüştür. Sonra ne gördülerse onu vaaz etmişlerdir. Yalnızca tek farkla, özellikle yakın çağda bu dinlerin birçoğu tarafından tuhaf bir iddia ortaya atılmıştır. Bu iddia, bahsi geçen deneyimleri edinmenin günümüzde imkansız olduğu, bu deneyimlerin isimleri akabinde verilen dinlerin kurucularına özgü olduğudur. Günümüzde bu deneyimlerin modası geçtiği, bu nedenle artık bu dinleri inançla kabul etmemiz istenir. Ben bunu tamamen reddediyorum. Bu dünyada bilginin herhangi bir koluyla ilgili bir deneyim yaşanmışsa, bunu, bu deneyimin kesinlikle daha önce de milyonlarca kez mümkün olduğu ve sonsuza dek tekrar edileceği fikri takip eder. Aynilik doğanın özenli kanunudur. Bir kez olan her zaman olabilir. Bu nedenle Raja Yoga biliminin öğretmenleri dinin sadece kadim zamanlardaki deneyimlere dayandığını ifade etmesinin yanı sıra kişinin aynı deneyimleri edinmeden dindar olamayacağını söyler. Raja Yoga bize bu deneyimleri nasıl edinebileceğimizi gösteren bilimdir. Hissedilmediği sürece din hakkında konuşmanın bir faydası yoktur. Neden Tanrı'nın adına bu kadar fazla kargaşa, bu kadar fazla savaş ve çekişme olur?
Tüm diğer nedenlerle dökülen kana kıyasla Tanrı adına dökülen kan daha fazladır. Çünkü insanlar hiçbir zaman dinin kaynağına inmemiş, sadece atalarının geleneklerine zihnen onay vermekten hoşnut olmuş ve diğer herkesin de aynısını yapmasını istemiştir. Kimsenin hissetmediği sürece ruhu olduğu veya görmediği halde Tanrı'nın var olduğunu söylemeye hakkı var mıdır? Bir Tanrı varsa onu görmeliyiz. Bir ruh varsa onu algılamalıyız. Aksi takdirde inanmamak daha iyidir. Açık sözlü bir ateist olmak iki yüzlü olmaya yeğdir. Çağdaş görüşe göre bir yanda entelektüeller dinin, metafiziğin ve yüce varlıkla ilgili her tür arayışı abes bulurken, diğer yanda yarı eğitimliler tüm bu şeylerin gerçekte bir temelinin olmadığını, bu şeylerin tek faydasının dünyada iyi işler yapmada sağlam bir güdü oluşturmak olduğu fikrini benimser. Bu kişilerin görüşüne göre insanlar bir tanrıya inanırsa iyi ve ahlaklı hale gelebilir ve iyi vatandaş olurlar. Bizler bu kişilerin aldığı tüm eğitimin herhangi bir dayanağı olmayan sonsuz saçma sapan kelimelere inanmak üzerine kurulu olduğunu gördüğümüzde böyle fikirlere kapıldıkları için bu kişileri suçlayamayız bile. Bu kişilerin sadece kelimeler üzerine yaşamaları istenmiştir. Bunu yapabilirler mi? Yapabilselerdi insan doğasına en ufak bir saygım olmazdı. Kişi gerçeği ister, gerçeği kendisi deneyimlemek ister. Vedalar, kişi gerçeği kavradığında, idrak ettiğinde, kalbinin en derinlerinde hissettiğinde sadece o zaman kişinin tüm şüpheleri kaybolacak, tüm karanlık dağılacak ve tüm çarpıklık düzeltilecektir der. Ey ölümsüzlüğün çocukları, en yüksek alemlerde yaşayanlar için bile yol bulunmuştur. Tüm bu karanlıktan dışarı çıkan bir yol vardır ve bu yol tüm karanlığın ötesindeki onu idrak etmektir. Başka yol yoktur. Raja Yoga bilimi bu gerçeğe erişmede insanlığın önüne uygulanabilir ve bilimsel olarak işleyen bir yöntem sunar. İlk olarak her bilim kendi araştırma yöntemine sahip olmalıdır. Bir astronom olmak istiyorsanız oturup astronomi, astronomi diye ağlayarak hiçbir zaman bir astronom olamazsınız. Aynı şey kimya için de geçerlidir. Öğrenirken belirli bir yöntem izlenmelidir. Bir laboratuvara gidilmeli, farklı maddeler alınmalı, karıştırılmalı, incelenmeli, onlarla deney yapılmalı ve bunun sonucunda kimya bilgisi edinilmelidir. Bir astronom olmak istiyorsanız bir gözlemevine gitmeli, bir teleskop almalı ve yıldızları, gezegenleri incelemelisiniz.
Her bilimin kendi yöntemleri olmalıdır. Size binlerce kez vaaz verebilirim ama vaaz ettiğim yöntemi uygulayana dek bu vaazlar sizi dindar yapmaz. Bu gerçek tüm ülkelerde, tüm çağlarda dünyaya iyilik yapmaktan başka bir güdüsü olmayan saf ve özverili kişiler olan bilgeler tarafından vaaz edilmiştir. Bu kişilerin hepsi duyuların bize verebileceğinden daha yüce gerçekleri bulduklarını beyan etmiş ve bizleri bu beyanın doğruluğunu teyide davet etmişlerdir. Bizden öğretiyi ele almamızı ve dürüstçe uygulamamızı istemişlerdir. Sonra bu daha yüce gerçeği bulamazsak iddialarında doğruluk payı olmadığını söyleme hakkına sahip olabiliriz. Başka türlü savlarının doğruluğunu reddetmemiz mantıklı değildir. Bu nedenle inançla reçete edilen yöntemleri kullanarak çalışmalıyız ve o zaman konu aydınlanacaktır. Bilgi edinmede genellemeleri kullanırız ve genellemeler gözlemlere dayanır. Önce olguları gözlemler, sonra genelleriz. Ardından sonuçlar çıkarır ve ilkeler oluştururuz. İçimizde olan biteni gözlemleme gücünü geliştirmediğimiz sürece aklın bilgisine, kişinin içsel doğasının bilgisine, düşüncenin bilgisine sahip olunamaz. Dışsal dünyadaki olguları gözlemlemek bu amaç için geliştirilen çok fazla araç olduğundan nispeten daha kolaydır. Ama içsel dünyada bize yardım edecek hiçbir araca sahip değiliz. Yine de gerçek bir bilime sahip olabilmek için gözlem yapmamız gerektiğini biliyoruz. Uygun analiz olmadan her bilim sadece kuramsal kalacak ve bir umut vermeyecektir. Tarihin başlangıcından beri gözlem yollarını bulmuş olan birkaçı hariç, psikologların kendi aralarında ettikleri kavgaların nedeni budur. Raja Yoga bilimi öncelikle içsel hallerimizi gözlemlemede bir araç sunar. Bu araç aklın kendisidir. Dikkat gücü uygun bir şekilde yönlendirildiğinde ve içsel dünyaya yöneltildiğinde aklı analiz edecek ve olguları bizim için aydınlatacaktır. Aklın güçleri dağılarak yayılan ışık huzmeleri gibidir. Bu güçler tek noktaya odaklandığında aydınlatır. Bizim tek bilgi aracımız budur. Herkes hem dışsal hem de içsel dünyada bu aracı kullanır. Tek farkla bilim adamının dışsal dünyaya yönlendirdiği gözlemi psikolog içsel dünyaya yönlendirir ve bu içe dönüş büyük çapta uygulama gerektirir. Çocukluğumuzdan beri sadece dışsal şeylere dikkat etmemiz öğretilmiş olmasına rağmen içsel şeylere nasıl dikkat edeceğimiz hiçbir zaman öğretilmediğinden birçoğumuz içsel mekanizmayı gözlemleme yetisini neredeyse kaybettik.
Aklın kendi doğasını bilmesi ve kendisini analiz edebilmesi için aklı adeta içe döndürmek, dışarıya kaymasını durdurmak ve sonra tüm güçlerini odaklayıp kendisine geri yönlendirmek çok zor bir iştir. Yine de bu, konuya bilimsel bir şekilde yaklaşmak için tek yoldur. Böyle bir bilginin faydası nedir? Öncelikle bilginin en yüksek ödülü bilginin kendisidir ve yine de ikinci bir fayda da vardır. Bu bilgi tüm ıstırabımızı alıp götürecektir. Kendi aklını incelemekle kişi hiçbir zaman yok edilemeyen, doğası gereği ebediyen saf ve kusursuz olan bir şeyle yüz yüze geldiğinde artık ıstıraba düşmeyecek, artık mutsuz olmayacaktır. Tüm ıstırabın sebebi korkudur, tatmin edilmemiş arzudur. Kişi hiçbir zaman ölmeyeceğini bildiğinde artık ölüm korkusu olmaz. Kusursuz olduğunu bildiğinde artık boş arzuları olmaz. Her iki sebep ortadan kalktığında artık ıstırap olmaz, bu bedendeyken bile mükemmel saadet olur. Bu bilgiyi edinmenin tek bir yöntemi vardır ve bu diğer adı yoğunlaştırma olan konsantrasyondur. Laboratuvarda çalışan bir kimyager aklındaki tüm enerjileri bir odağa getirip analiz ettiği maddelere verdiğinde bu maddelerin sırlarını çözer. Bir astronom aklındaki tüm enerjileri yoğunlaştırarak bu enerjileri teleskopuyla göklere yansıttığında yıldızlar, güneş ve ay sırlarını bu kişiye verir. Sizinle konuştuğum konu üzerine düşüncelerimi ne kadar yoğunlaştırırsam bu konuyu bir o kadar fazla aydınlatabilirim. Sizler beni dinliyorsunuz ve dinlerken düşüncelerinizi ne kadar fazla yoğunlaştırırsanız söylediğim şeyleri o kadar net anlarsınız. Dünyadaki her tür bilgi akıl gücünün konsantrasyonu olmadan nasıl kazanılabilir ki? Sadece kapıyı nasıl çalacağımızı biliyorsak, gerekli vuruşu biliyorsak dünya sırlarından vazgeçmeye hazırdır. Vuruşun gücü ve şiddeti konsantrasyonla gelir. İnsan aklının gücünün sınırı yoktur. Akıl ne kadar konsantre ise aklı tek noktada tutmak için bir o kadar güç gelir. Sır budur. Aklı dışsal şeylere yoğunlaştırmak kolaydır. Akıl zaten doğal olarak dışarıya doğru kayar. Ancak dinde, psikolojide veya metafizikte nesne ve öznenin bir olduğu yerlerde durum böyle değildir. Nesne içseldir. Aklın kendisi nesnedir. Aklın kendisi üzerinde çalışmak şarttır. Akıl, aklı inceler. Aklın yansıtma denilen bir gücü olduğunu biliyoruz. Ben şu an sizinle konuşuyorum ama aynı zamanda sanki ikinci bir kişi gibi bir yanda ayakta duruyor, ne söylediğimi ve ne duyduğumu biliyorum. Sizler de aynı anda hem çalışır hem düşünürken aklınızın bir bölümü durmuş ne düşündüğünüzü görüyor.
Aklın güçleri yoğunlaştırılmalı ve akla geri döndürülmelidir. Keza güneşin nüfuz eden ışınlarının önünde karanlık yerlerin sırlarını açığa çıkarmaları gibi yoğunlaşmış akıl da kendi özündeki sırlara nüfuz eder. Böylece inancın temeline, gerçek dine geliriz. Ruhlarımızın olup olmadığını, hayatın beş dakika mı yoksa ebediyen mi sürdüğünü, bir tanrı olup olmadığını algılarız. Tüm bunlar kendilerini açığa çıkarır. Raja Yoga'nın öğretmeyi önerdiği şey budur. Bu öğretinin tüm amacı aklın nasıl yoğunlaştırılacağını, sonra akıllarımızın en içteki oyuklarının nasıl keşfedileceğini, sonra bu içeriklerin nasıl genelleştirileceğini ve bunlarla ilgili sonuçların nasıl oluşturulacağını göstermektir. Bu öğreti inancımızın ne olduğunu hiçbir zaman sormaz. Deist miyiz, ateist miyiz, yoksa Hristiyan mıyız, Musevi miyiz, Budist miyiz diye sormaz. Bizler insanız ve bu kadarı yeterlidir. Her insanın dini arama hakkı ve gücü vardır. Her insanın neden sorusunu sorma ve tabii eğer bu zahmete girerse bunu kendi kendine cevaplama hakkı vardır. Şu ana dek Raja Yoga çalışmasında hiçbir iman veya inanca gerek olmadığını gördük. Raja Yoga'nın bize öğrettiği, kişinin kendi başına keşfedene dek hiçbir şeye inanmamasıdır. Gerçeğin ayakta durabilmesi için hiçbir destek gerekmez. Aydınlanmış halimizin gerçekleri ispat için herhangi bir rüya veya tahayyüle ihtiyaç duyduğunu mu sanıyorsunuz? Elbette hayır. Raja Yoga'nın incelenmesi uzun bir süre alır ve düzenli uygulama ister. Bu uygulamanın bir bölümü fizikseldir ama esası akılsaldır. Bu konuda ilerledikçe aklın bedenle nasıl yakından bağlantılı olduğunu göreceğiz. Aklın bedenin sadece daha süptil bir bölümü olduğuna ve aklın beden üzerinde işlediğine inanırsak, bundan bedenin akla tepki göstermesi gerektiği sonucu çıkar. Beden hastaysa akıl da hasta olur. Beden sağlıklıysa akıl da sağlıklı ve güçlü kalır. Kişi öfkelendiğinde akıl rahatsız hale gelir ve akıl rahatsızsa beden de rahatsızlaşır. İnsanoğlunun büyük çoğunluğunda akıl bedenin kontrolü altındadır. Akıl çok az gelişmiştir. İnsanlığın büyük çoğunluğu hayvanlardan çok az ayrılmıştır. Çünkü birçok örnekte kontrol güçleri hayvanlarınkinden sadece biraz daha fazladır. Aklımıza olan hakimiyetimiz çok azdır. Bu nedenle bu hakimiyeti elde edebilmek, beden ve akılda kontrol sağlamak için belli bazı fiziksel yardımları almalıyız. Beden yeterince kontrol altına alındığında aklı manipüle etmeyi deneyebiliriz.
Aklı manipüle ederek aklı kontrol altına alabilir, istediğimiz gibi çalışmasını sağlayabilir ve güçlerini arzu ettiğimiz şekilde yoğunlaştırmasına mecbur edebiliriz. Raja Yogi'ye göre dışsal dünya içsel dünyanın yani süptilin somutlaşmış halidir. Süptil olan her zaman etkidir ve somut olan tepkidir. O halde dışsal dünya tepki, içsel dünya etkidir. Bu yüzden dışsal güçler sadece daha süptil olan içsel güçlerin daha somutlaşmış bölümleridir. İçsel güçleri nasıl manipüle edeceğini keşfedip öğrenmiş olan kişi tüm doğayı kontrolü altına alır. Yogi'nin niyeti tüm evrene hükmetmek, tüm doğayı kontrol etmekten daha düşük seviyeli bir iş değildir. Yogi, bizlerin doğa kanunları dediğimizin artık üzerinde bir tesirinin olmayacağı, tüm bu kanunların ötesine geçeceği noktaya varmak ister. Yogi, içsel ve dışsal tüm doğanın efendisi olacaktır. İnsan ırkının gelişimi ve medeniyeti doğayı kontrol etmek demektir. Her ırk doğayı kontrol etmenin farklı süreçlerini başlatır. Nasıl ki aynı toplumda bazı bireyler dışsal doğayı, diğerleri ise içsel doğayı kontrol etmek isterse, ırklar arasında da aynı durum söz konusudur. Bazı ırklar içsel doğayı kontrol ederek her şeyi kontrol ettiğimizi, diğerleri ise dışsal doğayı kontrol ederek her şeyi kontrol ettiğimizi söyler. Sonuçta her iki görüş de doğrudur çünkü doğada içsel ya da dışsal diye bir ayrım bulunmaz. Bunlar hiçbir zaman var olmamış olan hayali sınırlamalardır. Edindikleri bilginin sınırına ulaştıklarında dışsalcılarla içselcilerin kaderi aynı noktada buluşmaktır. Nasıl ki bir fizikçinin bilgisi sınırlarına dayandığında bilgisinin metafizikle eriyip karıştığını görürse, bir metafizikçi de akıl ve madde olarak adlandırdığının sadece görünürdeki ayrımlar olduğunu, nihai olarak kaybolduğunu keşfeder. Tüm bilimin sonucu ve amacı çeşitliliğin üretildiği, çokmuş gibi görünen onu, birliği bulmaktır. Raja Yoga içsel dünyadan başlamayı, içsel doğayı incelemeyi ve bu yolla hem içsel hem de dışsal bütünü kontrol etmeyi teklif eder. Bu çok eski bir çabadır. Hindistan bu çabanın özellikle kalesi olmuştur ama diğer uluslar da bu çabada bulunmuştur. Batı ülkelerinde buna okültizm, doğaüstü güçlere inanma olarak bakılmış ve bunu uygulamak isteyenler cadı veya sihirbaz olarak görüldüğünden yakılmış ya da öldürülmüştür.
Çeşitli nedenlerden ötürü Hindistan'da bu bilgi, bilginin yüzde doksanını yok edip kalanından büyük bir sır yaratmaya çalışan insanların eline düşmüştür. Modern çağda Batı'da kişi birçok sözde öğretmen bulabilir ama bunlar Hindistan'dakilerden bile kötüdür çünkü Batı'dakiler hiçbir şey bilmezken en azından Hindistan'dakiler bir şeyler bilirler. Bu yoga sistemindeki gizli ve gizemli olan her şey bir çırpıda reddedilmelidir. Hayattaki en iyi rehber güçtür. Diğer tüm konularda olduğu gibi dinde de sizi zayıflatan her şeyi bertaraf edin. Bunlarla hiçbir alakanız olmasın. Tüm gizem ticareti insan beynini zayıflatır. Bilimlerin en yücesi olan bu yoga bilimi de neredeyse yok edilmiştir. Keşfedildiği gün olan dört bin yıldan bu yana yoga Hindistan'da kusursuzca tasvir edilmiş, formüle edilmiş ve vaaz edilmiştir. Yorumcu ne kadar çağdaşsa içine düştüğü hurafelerin bir o kadar büyük olması, diğer yandan yazar ne kadar kadimse bu kişinin bir o kadar ussal olması çok çarpıcı bir gerçektir. Böylece yoga tamamen aydınlatılmak ve mantıksal olarak açıklanmak yerine bilgiyi bir sır haline getiren birkaç kişinin eline düşmüştür. Kim bilir, belki de bu kişilerin bunu yapmalarının sebebi güçleri kendine saklamaktı. Öncelikle size öğreteceklerimde hiçbir gizem yoktur. Ne kadarını biliyorsam size o kadarını anlatacağım. Şimdiye dek akıl yoluyla çözdüğüm kadarını anlatacağım ama bilmediklerimle ilgili size sadece kitapların ne dediğini aktaracağım. Körü körüne inanmak yanlıştır. Kendi mantık ve sağduyunuzu kullanmalısınız. Bunların doğru olup olmadığını kendi tecrübelerinize dayanarak öğrenmelisiniz. Diğer her tür bilimde ele alacağınız gibi tamamıyla aynı şekilde bu Raja Yoga bilimini de incelemek için ele almalısınız. Bu bilimde ne gizem ne de tehlike vardır. Doğru anlatıldığı sürece yoganın umumi yerlerde güpegündüz vaaz edilmesi gerekir. Bu tarz şeylerin gizemli hale getirilmesi büyük bir tehlike yaratır. Daha fazla ilerlemeden önce size biraz Raja Yoga'nın temelini oluşturan Samkhya felsefesinden bahsedeceğim. Samkhya felsefesine göre algılamanın başlangıcı şöyle gelişir. Dışsal nesnelerle ilgili izlenimler, dışsal araçlarla ilgili beyin merkezlerine ya da organlara taşınır. Organlar bu izlenimleri akla taşır. Akıl karar verme merkezine iletir. Bu merkezden Purusha yani ruh iletiyi alır ve algılama gerçekleşir. Sonra Purusha aynı motor merkezlere gerekenin yapılmasını emreder.
Puruşa dışındaki tüm bu mekanizma maddeseldir ama akıl dışsal araçlardan daha süptil bir maddedir. Aklı meydana getiren madde daha somut, kaba bir hale gelerek tan matraları oluşturur. Bu tan matralar daha da somutlaşır ve dışsal maddeyi oluşturur. Samkhya'nın psikolojisi budur. O halde zihin ile dışarıdaki kaba somut madde arasındaki fark sadece dereceseldir. Puruşa zeki olan tek şeydir. Akıl adeta ruhun dışsal nesneleri algıladığı ruhun elindeki bir araçtır. Akıl sürekli değişim gösterir. Bir nesneden diğerine koşar durur. Bazen akıl kendisini çeşitli organlara bağlar, bazen sadece tek bir organa bağlar, bazense hiçbir organa bağlamaz. Örneğin duvar saatinin sesini büyük bir dikkatle dinlersem, gözlerim açık olduğu halde hiçbir şey görmem. Bu aklın beyindeki duyma organına bağlı iken görme organına bağlı olmadığını gösterir. Akıl bazen kendisini tüm organlara aynı anda bağlar ama yine aynı akıl kendi içsel derinliklerine bakmanın yansıtıcı gücüne de sahiptir. Yogi'nin elde etmek istediği işte bu yansıtıcı güçtür. Bunu aklın güçlerini yoğunlaştırıp içe döndürerek içeride ne olup bittiğini anlamaya çalışarak yapar. Bu anlattıklarımla ilgili bir şüpheniz olmasın. Bunlar belli filozofların yaptıkları analizlerin sonuçlarıdır. Çağdaş fizyologlar görmenin görme organı olmadığını, organların beyindeki sinir merkezlerinden birinde olduğunu, tüm duyuların aynı yolu izlediğini söyler. Ayrıca bu merkezlerin beyni meydana getiren maddeyle aynı maddeden yapıldığını da söyler. Samkhya da bize aynı şeyi söyler. Ama biri fiziksel açıdan bir açıklama getirirken diğeri ruhsal açıdan bir açıklama getirir. Yine de her iki açıklama da aynıdır. Bizlerin araştırma alanı ise tüm bunların ötesindedir. Yogi tüm bu farklı akılsal halleri algılayabileceği, aklının o süptil haline ulaşmayı önerir. Tüm bunların akıl tarafından algılanabilmesi gerekir. Kişi dışsal organ bir nesneyle temas eder etmez bir hissiyatın nasıl ortaya çıktığını, bu hissiyatın nasıl belli bir sinirle sinir merkezine taşındığını, aklın bunu nasıl aldığını, bunun nasıl karar verme merkezine sunulduğunu ve bunun son olarak Purusha'ya nasıl nakledildiğini algılar. Tüm bu farklı adımlar tek tek gözlemlenmelidir. Nasıl ki her bilim belli hazırlıkları gerektirirse ve anlaşılabilmesi için takip edilmesi şart olan kendi yöntemleri varsa, Raja Yoga'da da bu durum geçerlidir.
Gıdaya gelince belli düzenlemeler gereklidir. Bizi en saf akılsal hale taşıyacak gıdadan faydalanmalıyız. Bir hayvanat bahçesine giderseniz bunun ispatını hemen görürsünüz. Örneğin fillere bakın. Filler dev gibi hayvanlardır ama sakin ve naziktir. Aslan ve kaplanların kafesine giderseniz onlardaki huzursuzluğu görürsünüz. Bu gıdanın yarattığı farktır. Bedende işleyen güçlerin hepsi yemekten türer. Bunu her gün görürüz. Oruç tutmaya başlarsanız önce bedeniniz zayıf düşer, fiziksel güçler sıkıntı çeker. Birkaç gün sonra ise akli güçler de sıkıntıya düşer. Önce hafıza zayıflar, sonra artık düşünemediğiniz, herhangi bir muhakemeyi takip edemediğiniz bir an gelir. Bu nedenle başlangıçta ne tür gıda aldığımıza dikkat etmeliyiz ve yeterince gücümüz olduğunda, uygulamamız iyice ileri seviyeye ulaştığında bu konuya bu kadar dikkat etmemize gerek kalmaz. Bitki fidanken zarar görmemesi için etrafı çitle çevrilmelidir. Ama bir ağaç olduğunda bu çitler kaldırılır. Bitki artık her tür saldırıya direnmek için yeterince güçlüdür. Bir yogi, lüksün ve yoksulluğun iki aşırı uç noktasından kaçınmalıdır. Oruç tutmamalı ve vücuduna eziyet etmemelidir. Bhagavad Gita'da Krishna, oruç tutan, devamlı uyanık kalan, çok uyuyan, çok fazla çalışan, hiç çalışmayan, bunların hiçbiri yogi olamaz der.
Bu yayını beğendiyseniz yayın evimizden çıkardığımız diğer basılı kitaplarımızı görmek ve aynı zamanda yoga eğitmenlik programlarımız hakkında detaylı bilgi almak için w w w nokta yoga merkezi nokta com sitesini ziyaret edebilirsiniz.